Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den muhteşem videolar geliyor. Biliyorsunuz Hande Erçel çok yakın zamanlarda muhteşem projelerle karşınızda olacak ve onu da söyleyelim ki Hande Erçel ve Hakan Sabancı birlikte Fransa'ya yollandılar ve Fransa'da Cannes ve muhteşem bir görüntüleri herkesi hayran bıraktı. Evet arkadaşlar, objektiflere yansıdı ve muhteşem görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel yepyeni görüntüleriyle yine akılları baştan almayı başardı. Ve gördüğünüz gibi Hande Erçel'in Fransa'dan muhteşem görüntüleri geliyor. Ve Roberto Cavalli objektiflerine yansımış oldu ve lansman görüntüleri geldi ve muhteşem partide oldukça eğlenceli anlar yaşamış oldu ve Hakan Sabancı ile olan sarmaş dolaş görüntüleri de tabii ki de gözlerden kaçmadı.